Bir zamanlar sakin bir kırsal bölgede bir anne ördek sabırla yumurtalarının çatlamasını bekliyordu. Yumurtalar teker teker çatlayarak sevimli ördek yavrularını ortaya çıkardı. Ancak yumurtadan çıkması daha uzun süren bir yumurta vardı ve sonunda çatladığında anne ördeği karşılayan manzara beklenmedikti. Orada diğerlerinden oldukça farklı bir ördek yavrusu duruyordu. Garip, gri tüylü ve oldukça hantal bir görünüme sahip anne ördek, şaşırsa da tuhaf görünüşlü ördeği kendi yavrusu gibi kucakladı. Onu da diğerlerini sevdiği gibi seviyordu ama diğer ördeklerin alaycı bakışlarını ve yakındaki hayvanların onaylamayan fısıltılarını fark etmeden duramıyordu. Zavallı ördek yavrusu en başından beri kendini yersiz hissediyordu. Ördek yavrusu büyüdükçe farklılıkları daha da belirginleşti. Kardeşleri gösterişli ve güzeldi, kendisi ise sakar ve sıkıcıydı. Çiftlikteki diğer hayvanlar onunla dalga geçiyor ve ona çirkin ördek yavrusu diyorlardı. Zavallı ördek yavrusu, neden farklı olduğunu anlayamayarak diğerlerinden çekildi ve günlerini gölet kenarında yalnız geçirdi. Kış geldi ve onunla birlikte buzlu rüzgarlar kırsal kesimde esti. Bir zamanlar canlı olan gölet dondu ve çirkin ördek yavrusu kendisini ıssız manzarada yapayalnız buldu. Sert kış onun dayanıklılığını sınadı ve hayatta kalmak için mücadele etti. Bir zamanlar garip olan görünüşü şimdi kış şartlarında daha da belirgin görünüyordu. Bir gün çirkin ördek yavrusu karla kaplı tarlalarda dolaşırken, kısmen erimiş bir gölde zarif bir şekilde süzülen bir grup kuya rastladı. Zarafet ve güzellikleriyle büyülenen çirkin ördek yavrusu temkinli bir şekilde yaklaştı. Kuların onunla alay etmemesi veya onu reddetmemesi onu şaşırttı. Bunun yerine onu kanatlarını açarak karşıladılar. Çirkin ördek yavrusu sudaki yansımasına baktığında dönüştüğünü görünce hayrete düştü. Artık sıkıcı ve beceriksiz ördek yavrusu yoktu, onun yerinde parlak, beyaz tüyleri ve zarif kıvrımları olan muhteşem bir kuğu duruyordu. O çirkin bir ördek yavrusu değildi, o başından beri bir kuydu. Bu açıklama, bir zamanların çirkin ördek yavrusunu yeni bulunmuş bir aidiyet duygusuyla doldurdu. Onu kendilerinden biri olarak kabul eden kuğular grubuna katıldı. Birlikte göklere uçtular, kanatları onları yeni ufuklara taşıyordu. Artık ışıltılı bir kuğuya dönüşen çirkin ördek yavrusu, kendini keşfetme yolculuğunun onu gerçekten ait olduğu yere götürdüğünü fark etti. Ve böylece bir zamanların çirkin ördek yavrusu, geri kalan günlerini güzel bir kuğu olarak geçirdi, etrafı onu gerçekte olduğu gibi takdir eden başkalarıyla çevriliydi. Hikayesi, dönüşümün, dayanıklılığın ve içinde yatan güzelliğin zamansız bir hikayesine dönüştü. Mevsimler değiştikçe ve yıllar geçtikçe kuğu, yeni arkadaşlarının eşliğinde büyümeye devam etti.
Geniş manzaraları keşfettiler, masmavi gökyüzünde süzüldüler ve sakin sularda yuva yaptılar. Bir zamanların çirkin ördek yavrusu, yeni keşfettiği kimliğinde neşe ve tatmin buldu. Bir gün Ku sakin bir gölde süzülürken kıyıda oynayan bir grup ördek yavrusunu fark etti. Kendi zorlu yolculuğunun anısı ve kendini yabancı hissetmenin acısı içinde kabardı. Onları görmezden gelmek yerine ördek yavrularına nezaketle yaklaşmaya, dönüşüm hikayesini paylaşmaya ve onlara farklılıkların güzel olabileceğine dair güvence vermeye karar verdi. Başlangıçta tereddüt eden yavru ördekler, Ku'nun öyküsünü dikkatle dinlediler. Kabullenme ve kendini keşfetme mesajından ilham alarak görünüşlerin ötesini görmeye ve birbirlerinin benzersizliğini kucaklamaya başladılar. Bir zamanların çirkin ördek yavrusu bilge ve şefkatli bir kuğuya dönüşmüştü ve diğerlerinin, her birini özel kılan çeşitliliği takdir etmelerine yol gösteriyordu. Ku'nun hikayesi ve olumlu etkisi hayvanlar aleminde yayıldı. Hayatın her kesiminden yaratıklar onun tavsiyesine başvurdu ve bir zamanlar izole edilmiş olan ördek yavrusu, kendisini kabule ve anlayışa değer veren çeşitli topluluklarla çevrili buldu. Ku mevsimler boyunca yolculuk ederken zorluklarla ve olumsuzluklarla karşılaştı. Ancak dayanıklılığı ve öğrendiği dersler onun her engeli aşmasına yardımcı oldu. Onun mirası, kendini sevmenin ve kabullenmenin dönüştürücü gücünün bir kanıtı haline geldi ve nesiller boyu hayvanları yargılamak yerine farklılıklarını kutlamaya teşvik etti. Ku'nun hikayesi kırsal kesimdeki hikaye anlatıcıları tarafından anlatıldı ve her şekil ve büyüklükteki varlıklarda yankı uyandıran sevilen bir masal haline geldi. Bir zamanların çirkin ördek yavrusu sadece dünyadaki yerini bulmakla kalmamış, aynı zamanda kendini yabancı hissedenlere bir umut ve ilham kaynağı olmuştu. Ve böylece Ku, hikayesini ve bilgeliğini rehberliğe ihtiyacı olan herkesle paylaşarak göklerde süzülmeye devam etti. Yolculuğu onu değiştirmekle kalmamış, aynı zamanda bir zamanlar çirkin ördek yavrusu olarak bilinen ışıltılı kuyla yolları kesişme ayrıcalığına sahip olanların kalplerinde silinmez bir iz bırakmıştı.